Yeni üyemiz Bızdırıkman. Kuzum, annen çağırıyor, gitsene anneye. Ay, Çiroz. Hadi koş anneye. Yoruldu ama tabii çabuk yoruluyor, daha ikinci gün ya. <laughs> Sürpriz misafir. <laughs> Nasıl korkuyor otlar ona, nasıl devasa geliyor, aralarından geçemiyor bile. <laughs> Ay yavrum benim. Annesi de bağırır gelsin diye. Gelsin mi annesi? Şu dikenleri falan yiyorlar. Süt yapıyormuş bayağı öyle. <laughs> Ay yavrum benim. Ay, kızını bu kadar erken de çıkartmamak lazım ama annesi çok bağırıyordu. Hadi dedim çıksın. İyi ayak uydurdu ufaklıkta. Yalnız çok zor ayağa kalktı doğduktan sonra. Ya bir, birkaç gün erken doğurmuş olabilir annesi, onun için de biraz çiroz zaten.